Arkadaşlar merhaba. üç dört gündür Alfa buradaydı. Biz de şehir dışındaydık. Şimdi de Alfa'yı almaya geldik. Bakalım Alfa bizi görünce ne yapacak? Babam da burada. Alfa'yı şimdi alacağız. Yanına gideceğiz. Bakalım beni görünce ne yapacak? Çok da yağmur yağıyor şu anda. Şimdi Alfa'yı salacak oraya. Bakalım Alfa beni görünce ne yapacak?
Sen git.
Salsın.
Salsın onlar çekilsin.
Tamam dur. Salınca o bizi söyler şimdi. Şimdi salsın arkadaşlar. Bakalım Alfa. dört gündür ilk defa bu kadar ayrı kaldık. Hı, anladı herhalde mi? Anladı mı?
Dur dur girme girme dur.
Saldı mı? Hadi gel. Alfa. Alfa. Alfa.
Alfa.
Alfa. Gel. Gel.
Oldu.
Gel bakalım ben tutarım.
Gel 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 gel.
Nerede mi? O ödül mamalar nerede? Gel gel.
Ağzı, ağzı şey oldu yine bak.
Köpük oldu.
Özlemiş. Kapıyı kapıya istiyor.
Heyecanlandı.
Kapıya gitmek istiyor buradan.
Özlemiş ya nasıl?
Evet.
Ağlıyor. Oğlum.
Ağlıyor ama. Sen gördün, ben görmedim.
Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam gel gel gel. Gel. Arkadaşlar Alfa özlemiş.
Ağladı mı?
Şimdi alıp eve gideceğiz.
<laughs>
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Alfa. Oğlum. Oğlum benim oğlum benim.